Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Pazardan geldim. Şimdi yemek yapacağım.
Hemen geliyorum Gökçe'ye çizgi film açıp.
Tamam, o zaman ben mükemmel yemeği söyleyeyim. Pırasa.
Mükemmel bir yemek yapacağız dedim. Mükemmel yemek anlayışı senin sebze yemeği mi?
Seninki et yemeği mi?
Lan vay anasını arkadaş ya.
Ne? Devam ki. Hadi bakalım. Kolları da sıvadım.
O havucu nasıl doğruyorsun ya sen?
Bence puding yapmaya başla.
Puding mi yapayım ben de?
Evet, bugün P'lerden <laughs> gidiyorum.
Pırasa, puding.
Puding.
Ha, o da P ile başlıyor. Püsküvit. Kızım tamam, salep de yaparız dur. Yavrum.
Salep P'yle başlamıyor, olmaz.
Ya. Gökçe'nin de istekleri bitmiyor arkadaş ya.
Ver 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 bana. O benim kısmetim.
Arkadaşlar yani boşuna gözlük takıyorum ben harbiden ya. Gözümün önünde püsküviti göremiyorum ya. Pudingi yapacağım. Pudingi yaparken de içerisinde bisküviti kıracağım. Tenceremiz. Arkadaşlar. Şöyle döküyoruz. Ne oldu lan?
Musa. Döktüm.
Ana.
Bütün sütü bir kere de kullanırsak batarız.
Aşkım kamera biraz yamuk lan.
Ha?
Kamera yamuk aşkım, çapraz. Haklısın değil mi?
Aşkım yanlış yaptın ama neyse, tam ben sana güveniyorum.
Niye kötü mü oldu? Arkadaşlar yoruma belirtin ya, pırasalı yumurta mı olur ya?
Havucu koyduk, pırasayı koyduk. Pirinç de koyacağım.
Pirinç koy abi, pirinç de burada.
Patates koyacağım.
Arkadaşlar ben biraz sakarım da. Biraz...
Ne diyor bu ya? Normalde pırasaya soğan koymuyorlar. Pırasa zaten soğangillerden ya. Ama gene de koyalım, lezzetli olur.
Arkadaşlar pırasa diye kendini kandırıyor. Türlü yaptı haberi yok.
<laughs>
Ne yapacağım ben?
Çek beni kameraman.
He. Hafif hafif şimdi ne yapacağım? Pudingi ilave edeceğim. Daha sonrasında kıvamını yakalamasını sağlayacağım.
Karıştır.
Allah'ım yüzümüzü kara çıkartma ya.
Zeytinyağı döküyoruz arkadaşlar. Şimdi tuz koyacağım.
Aşkım taşıyor bu.
Hı, kapat kapat, taştı. Ocak gitti. Ocak gidiyordur. Ocak gidiyor. Ocak gidiyor.
Aşkım ben şimdi o zaman püsküvit ufalayayım biraz.
Ben de azıcık da şey koyacağım, şeker koyacağım. Salçayı aldım geldi. Koydum.
Şimdi biraz daha bisküvi gerekir mi?
Yemeği unutmayın, kısık ateşte güzel oluyor.
Arkamız dönük ya. Hangi yemek videosunda mesela yemeği görmeden video yapıldığını görün. Hep yemek ön planda değil mi?
Ama bu bizim videomuz, biz farklıyız.
Senin boyunda olsaydı nasıl olurdu?
Bir in bakayım nasıl oluyor. Biraz çok oldu.
Ne bakayım?
<laughs> Tamam, bırak beni, kamera açık. Evet, hadi şimdi kapat, piştiğinde bir de devam ederiz.
Tamam. Kapatmıştım zaten. Şimdi arkadaşlar pudingimi kaselere bölüyorum.
Hı.
Ama biraz bisküvisi az olmuş gibi lan.
Teyzeyle pastası.
Şöyle.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şunu ben alayım.
Kaşığı al.
Beni mutfağa soktun ya. Aynen öyle.
İşte Musa yaptı arkadaşlar. Böyle vanilyalı.
Bisküvili puding.
İçine de petit bisküvi koydu. Usta!
Petit bisküvi. Abi bugün puding bir de mükemmel bir pırasa tarifi. Bir günde Cafe de Paris yapalım mı?
O ne be?
Cafe de Paris.
O ne?
Güzel soslu bir et yemeği.
Yok, ben öyle şeyler yapamam.
Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz da bilmiyorum ben.
Cafe de Paris.
Pari de bilmiyorum.
Olmaz mı? Güzel olmaz mı?
Sen yaparsan olur, ben bilmiyorum.
Et yanına sos.
Sen yaparsan yerim.
Wii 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 wii.
Ha, buradaki nazara geldim, nazara.
Sivilce.
Tamam, hadi kapat şimdi.
Yemeğin içinden kapatayım. Yemeğin içine gireyim öyle kapatayım.
Ama yemeğim olmadı daha.
Yemek olmadı mı daha?
Yemeğim olmadı. Olduğunda içine girersin.
Tamam.
Dur dur şimdi. Mis gibi.
Ben de salatayı yaptım kayıtta.
Aha, salatayı da yaptım Musa.
Kayıtta değilken.
Ben de hazır yoğurt vardı, onu koydum. Tamam işte, otur hadi yiyek.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye devam edin. İçeriklerimiz olacak. Daha çok olacak. Bundan sonra YouTube'dayım. Öptüm. Bay bay.